Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'da çarşının ortasına füze saldırısı gerçekleşti. Rus ordusunun Ukrayna'nın Konstantinivka şehrinde dükkanların bulunduğu bir caddeye gerçekleştirdiği saldırı sonucunda on altı kişi hayatını kaybetti, yirmi kişi de yaralandı. Rusya, Ukrayna'ya saldırılarını sürdürüyor. Rus ordusu, Ukrayna'nın doğusundaki Donetsk bölgesine bağlı Konstantinivka şehrini hedef aldı. Ukrayna Başbakanı Denis Şimal yaptığı açıklamada saldırıda biri çocuk on altı kişinin hayatını kaybettiğini, yirmi kişinin de yaralandığını duyurdu. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda çarşı, dükkanlar, eczane, yanlış bir şey yapmayan insanlar. Çok sayıda yaralı var. Maalesef ölü ve yaralı sayısı artabilir. Yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Bu Rus kötülüğünün bir an önce yenilmesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.